Neymiş?
Tuba da takık.
Neye?
Yani seni yazdılar, çizdiler bir kenara, bir haberin olsun.
Ha, Mahir'e. Tamam, Mahir'le alakalı.
Evet Mahir.
Hiç problem değil.
Tamam, Şeyda'nın sorunu yok.
Yok, ben nötrüm.
Tuğba'yı bilemem.
Yani nötrsün, yalan söyleme.
Göstereyim, ben de bir çizik atayım oraya.
Ben nötrüm, nötrüm.
Yalan söyleme. Neren nötr?
Çok gider, konuş.
Kime söyle, kimle dertleşiyordun? İyi ki bitirmişim Allah'ım.
Kardeşim sen
Egoya bak, of.
Öyle ama Öykü Hanım.
bunsuz geldin buraya kadar ama benim ihtiyacım yok.
Diyen sen değil misin? Mahir seninle ilgili konuşuyorum. Alo.
Pardon.
Duydun mu?
O kadar umrunda değil ki onun da.
Duyamıyorum, sesi çok az geliyor.
Ama konu seninle ilgili ve sinirleneceğim bir şey söyledi Tuba.
O kadar umrunda değil ki.
Ne dedi? Şimdi arkasından kötü konuşmayayım ama kime söyledi bunu? Biriyle dertleşiyordu.
Bana.
Kime?
Sana mı dedim?
Tansu bütün dedikoduların aranan yüzü galiba ya.
Tansu'ya mı söyledi? Ama böyle egomanya, iyi ki bitirmişim diye böyle bir yorumu var.
Bana da söyledi.
Ben tutuyorum. Evet, egolu buluyorum.
Evet.
Çünkü önceki gününde bitirdim. Sonraki gününde kırmızı odaya çağırıp tekrar bir bitirme konuşması. Bu neydi?
Harbi onu ben de
Yani o neydi?
Tekrar hani sen bazı şeyleri yanlış anlamışsın yani. Bitmediğini düşünmüşsün ya.
Anlamıyorsan üzerinden geçeyim demiş.
Ama bitmediğini düşünmesi normal değil mi?
Bitmediğini düşündüğün için ben hani bazı şeyleri...
Bitmediğini peki Bir dakika şimdi tamam konuşayım. Bitirdim orada değil mi? Biz sonra konuştuk seninle. Kritikte işte ne olacağız falan muhabbeti oldu. Sonra çıktık buradan. Servise artık çıkıyoruz, gidiyoruz. Ne olacağız şimdi yaptın? Güldün. Ondan sonra ben de gel öpeyim dedim, öptüm.
Çünkü
Sonrasında
Öpeyim demedim, bir dakika.
Yani arkadaşlar?
Öyle bir şey yok, bunu keselim.
Nasıl öyle bir şey yok ya?
Duydunuz mu öyle bir şey yok, bunu keselim diyor.
Bir dakika.
İnanmıyorum.
Bir saniye anlatsın.
Tamam anlatsın.
Tamam mı?
Hayır ben dedim.
Evet Tuba.
Hayır, ben dedim.
Tuba devam et.
Ben öpmedim.
Sonrasında Gel öpeyim dedim, geldi öptüm böyle.
Tamam sakin ol.
Ondan sonra servisin orada beklersin yaptı. Tamam dedi. Sonra ben çıktım, servisin hepsi gitmişti.
Ben mi servisin orada bekler misin yaptım?
Oğlum kendi kendi için söylüyor.
Sonra geldi bana böyle diyor. Bir de orada öptük. Sonra böyle yapıyor. Özür dilersin artık. Ben dedim özür mü?
Tamam yaptığın şeylerden dolayı.
Yani ben bunlardan sonra ne düşünebilirim arkadaşlar?
Ay, tamam. Bana gelir mi bir sıra? Tamam. Kollarımız...
Ha, tamam sen de Mahir. Hadi bakalım.
Şimdi bak bir. İlk gün yanlış bir Bak bir saniye.
Neden samimiyetsiz dedim?
İlk gün yanlış bir anlaşılma olduğu için hani orada bitirdin ya. Sonrasında ben çocuklara dedim ki oturacağım, konuşacağım. Neden konuşacağım? Hani bittiyse de eğer normal bir şekilde, medeni bir şekilde buraya gelince hani böyle mırın kırın yapıp hani hoş geldin diyebiliriz. Aramızda çok büyük bir şey geçmedi yani böyle yüz asmalık ya da şey yapmalık. Normal insanlar gibi hala aynı evin içerisinde durup birbirimizin yüzüne bakabiliriz. Ben öyle hissediyorum.
Tamam.
Eğer sen bunu kabul edemiyorsan O zaman senin bana bunu söylemen lazım ki ben de öyle davranayım.
Yo. Niye kabul etmeyeyim ya?
Egoist misin Mahir?
Egoist değilim. İkinci olarak...
Sen niye bu kadar anlam yükledin kendine?
Bir saniye. İkincisi olarak ben orada seni çektim köşeye, bunu söyledim.
Şu an konu buraya bağlı. Tuğba farklı bir evreye geçiş yapmış. Bunu görmüş olduk artık.
Samimiyetsiz.
Tuğba'nın... Yok lan, ben samimiyetsiz olarak görmüyorum yani.
Bir dakika. Arkadaşlar bir anlatayım.
Tuğba silmiş.
Evet, o
ya sildi diye de niye bu kadar kendini önemsiyorsun'a gelmesin yani.
Hayır, diyor ki.
İyi ki kurtulmuşum falan.
Niye anlam yükledin?
Niye bu kadar anlam yükledin?
Çünkü diyor ki.
Tamam siz tartışın.
Burak bir girmesen mi acaba?
Ben bir açıklayayım bakın.
Şeyda'dan feyz alıyor Öykü Hanım.
Ayırmana gerek yok yani.
Şeyda'yı çok izlemiş.
Hani karşılıklıysa.
Bana mı özeniyorsun sen ha?
Evet Mahir.
Sonrasında gelip hani oturdu, samimiyetsizsin. Yok hani bir gün geçmişti arada.
İşte onu neden yaptın?
Hiçbir şekilde sonra yok sen...
Özür dilememi bekledi herhalde.
Neyse ben...
Mahir bil diye söylüyorum. Seni bir yazmışlar bir kenara.
Yok yazsınlar, hiç problem yok. Hani buraya gelip de Mahir burada olmak istemiyor, benimle olmak istemiyor galiba tarzında konuşmaları. Yani ben illa burada kalmak için ben Tuğba'yla bir şeyler yaşamak zorunda değilim.
Benimle olmazsa burada olamaz gibi.
Zorunda bırakmaya mı çalışıyor?
Kimse aynen birazcık böyle herkes böyle yani bu cümlelerin ona çıkıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır sana. Hayır, hani sana zorla kimse bir şey yaptıramazdı.
Ben senin hissettiğin... Ya yaptıramadılar işte farkındaysan.
Nasıl
ayrıyız şu anda.
Nasıl ya sen geldin?
İkinci şey olarak bir saniye.
Yani
ben burada bak ben burada
yani zorla tanıma yoluna girdin.
Yok hayır. Bak tanıma yoluna
zorla kırmızı odaya çağırdın.
Nasıl yani?
Ama bu hakaret oluyor kanka.
Yok hakaret değil. Bak zorla bir şey yaptıramadılar diye. Bak diyor ki eğer Mahir'le bir şey, Mahir benimle bir şey yaşamak istemiyor.
Bir şey
Demek ki bu evde kalmak istemiyor demek istiyor.
Mahir.
Farkında mısın?
İyi yapmış.
Evet.
Hayır.
Tamam burada kalalım. Devam ettirme. Benim arkamdan konuşma o zaman.
Kalıyorduk hani.
orada bitmesi gerekirdi. Bu kadar.
Ama Mahir de sana bak. Mahir de sana demişti ki tanıma yolunu ben bitireyim diye geldi zaten Tuğba dedi. Hatırladın mı?
İşte ego.
yani Belli ki oradan gelecek böyle bir şey. O söylemeden ben
Aynen.
Evet.
söyleyeyim diye böyle bir eleştirisi vardı sana. Tam da onu kanıtlıyorsun şu anda.
Aynı o şekilde onun.
Şu anda kanıtlıyorsun ama Tuğba ben bitirdim diyorsun.
Evet ben bitireceğimi düşünerekten yapmış.
Hayır, öyle bir konuşuyor ki benimle.
Öyle söyledi.
Hayır sana böyle bir eleştiri yaptığı için şu anda gerçekten Mahir'i destekler bir şey yaptı.
Bitmiş. Bu kadar.
Bitmiştir.
Bitmiş. Bu seninki de
bitirdiğin önemi var mı?
Ben bugüne kadar Tuğba hakkında konuştum mu sonrasında?
Hayır, bir kelime dahi etmedim. Ya ne iyi ne kötü yani. Konu açılmadı bile yani.
Yani olmaması.
Ayıp olmasın. Akşam bırakılma hak etti çağır. Akşam özel arabayla.
Sedat sen de biraz...
Peki.
Ben ölmeden geliyorum.
Yaparsan yaparsın.
Ben ölmeden geliyorum.
Ben de bunu yaparım.
Benim ölmeme gerek yok kardeşim. Ben zaten her zaman bırakılırım, anladın mı?
Seviyorum Sedat, gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne çaktınız orada?
Gözlükler yakışıyor.
Dinsin aklına iman.
Ne anladınız?
Çakallar sizi.
Ne anladınız?
Konuş aslan, konuş.
Bozacı dedi ya Şeyda. O dedi ki hayır yanlış söylüyorsun. Bozacının şahidi şıracı. Ama ben her zaman zaten bunu Çağrı için diyorum ya, bozacının şahidi şıracı Mahir.
Evet.
Şimdi Şeyda'da Çağrı Mahir'i koruduğu için şıracının şahidi bozacı diyor. Buna güldük, çak yaptık. Çünkü anlamamıştı Pelin, biz anladık diye.
Güzel.
Yani Evet.
Güzel bir espriydi.
Evet.
Komik. Aralarında eğlenmişler.
Çağrı, Çok sesin çıktı.
Çok güzel.
Sibel sen de bir güldün. Gelelim şu havuz problemine.
Bak.
Gelelim.